Aman benim sarıma. Aman benim sarıcığıma. Merhaba de. Sarı. Merhaba de. Merhaba. Aman. Sevilesin mi var? Aman. Oy. Aman. Hep sevilmek istiyorsun, hep sevdir elini cırmalıyorsun. Pis. Sevmeyeceğim seni. Cırmalama. Cırmalama. Ben seni seviyorum. Gel. Gel seveyim gel. Ah. Ah. Gel. Gel. Gel seveyim gel. Gel seveyim gel. Cırmalama. Cırmalama bak. Ben seni seviyorum. Cırmalama. Cırmalama ya. Evet arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili toprak severler. Artık köyümüzde havalar soğudu. Bahçemin çiçekleri soldu. Hepsi geçti, kendinden geçti. Bugün arkadaşlar seramın içine marul aşılayacağım arkadaşlar. Şöyle yerini hazırlıyorum. Az bir şey kazdım. Az bir yer kaldı, orayı da kazacağım şimdi şöyle. Marullarımı da şuraya gömdüm toprağın içine, kökü geçmesin diye. Onları oradan çıkarıp şöyle sıra sıra aşılayacağım arkadaşlar. Şu kazdığım yere, düzelttiğim yere.
Aslında hiç yapasım yok da. Yapasım yok da yapıyorum işte. Hiç ne sera yapasım var, ne bir şey ekesim var. Aslında pılıyı pırtıyı toplayıp İstanbul'a gitmek istiyorum da gidemiyorum işte. Çocuklarım orada. Bu son bomba patladı. Bir de deprem oldu. Ben burada duruyorum da işte. Nasıl duruyorum bir de bana sorun. Çok kötü. Aslında hiç ne bir iş yapasım var, ne bir şey ekesim dikesim var. Gidecek gibi de gözükmüyorum, o yüzden kendimi oyalıyorum işte arkadaşlar böyle. İşte bir şeyler yapıyorum. Boş dursam hiç duramayacağım. En azından kendimi oyalıyorum işte. Pılıyı pırtıyı toplayıp çocuklarımın yanında nefes almak istiyorum da olmuyor işte. Oy, neyse arkadaşlar. Seranın içini falan hiç düzenlemedim. El atmadım hiç bu sene de. Baharın köyü gibi duruyor. Domateslerim falan vardı bahardan burada. O domatesler böyle dallandı, budaklandı. Böyle yeşil domatesler var, böyle dökenler var. Sökmeye de kıyamadım. Şurada şöyle görünüyor mu? Şurada şöyle domatesler var. İşte bu sene daha ilk şuraya bir marul dikeceğim. Daha başka hiçbir iş yapmadım. Seranın içine yeşillik meşillik ekmedim. İşte öyle arkadaşlar. Beraber yapalım. Bir iş yapmasak da olmuyor. Of.
Zaten boş durmak gibi bir lüksüm yok da. Boş durunca da vakit geçiremiyorum, duramıyorum. İlle kendime bir iş çıkarıyorum zaten. İşim olmasa da bir iş buluyorum kendime. Değilse duramam ben buralarda. Böyle oyalanıyorum işte, ne yapayım. Aklım, yüreğim, ciğerim, her şeyim İstanbul'da arkadaşlar. Kafam. Böyle yerini düzelttim arkadaşlar. Şöyle şu taraftan mı başlasam? Şöyle arkadaşlar şu köşeden başlayacağım. Şöyle aralıklı aralıklı. Ben eldiven falan kullanmıyorum arkadaşlar. Sevmiyorum ben eldiven. Ama su var, sabun var. Ne olacak topraktan? Toprak pis mi? Ben toprakla uğraşmayı, toprağa dokunmayı seviyorum arkadaşlar. Kanalımın ismi de zaten o yüzden Toprak Severler. Şu ufaklar var arada, tutarsa onlar da tutsun.
Dışarıda sardunyalarım var. Onları da buraya getireceğim seranın içine. Kışın soğuk vurmasın diye. İşte soğuk vurucu olan çiçekleri buraya getireceğim arkadaşlar. Küçükleri de atmaya kıyamıyorum ben. Minikler de arada olursa olur, olmazsa kadere. Evet arkadaşlarım. Şurada bir tane daha vardı. Evet. Evet arkadaşlar, marullarımızı da aşıladık. Böyle bitti. Bu kadar oldu. Yeter bu bana. Bunu bile yemem ben. Habire marul mu yiyeceğim? İşte bir de can suyunu vereyim arkadaşlar. Bir de can suyunu vereyim ondan sonra. Tamam. Evet arkadaşlarım. Ben dışarıdan iki marul daha buldum. Ondan sonra iki kök de fesleğen vardı arkadaşlar dışarıda. Onları da şuraya kenara dikeceğim.
Şu şeyimi bulayım da bir. Şu fesleğenimi de kışın gene lazım olursa taze taze. Mis kokulu mis kokulu. Seramın içinde iki köpte fesleğen olsun. Şöyle kenarda. Onlar da öyle olsun. Ha, bir de sarımsak çıktı. Onları da sokuvereyim bari şöyle. Nasıl yapsam. Şu kenara da sarımsakları şey yapıvereyim. Böyle. Evet, böylece işlem tamam arkadaşlar. Birkaç gün sonra gene gösteririm size tuttu mu tutmadı mı, nasıl oldular diye. Bugünlük böyle.
Evet arkadaşlarım, bundan 15 gün önce serama marul dikmiştim arkadaşlar. Marullarımın son halini bugün bir daha bir göstereyim dedim. Marullarım böyle arkadaşlar. Marullarım kendilerine geldiler. Gözleri açıldı. Büyümeye başladılar. Şöyle biraz daha ekledim ben buraya. Biraz daha ilave ettim. 2-3 sıra daha. Ondan sonra böyle işte arkadaşlarım, marullarım büyümeye başladı. Buradaki domateslerimi de söktüm. Seranın içine her gelişimde birer ikişer kök söktüm, attım çoğunu. Domates olanları bıraktım sadece. Böyle üstünde domates olanlar kaldı. Gerisini söktüm. Böyle arkadaşlarım, seram yemyeşil. Marullarım büyümeye başladı arkadaşlar. İnşallah ben İstanbul'a gidene kadar bunlar kocaman olur. Bunları toplar giderim artık. Böyle arkadaşlarım, marullarımı da son bir göstereyim dedim son durumlarını. Böyle işte. Çok güzeller. Tazecik tazecik, yeşil yeşil. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın.